Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlere öyle bir sohbet yapacağım ki arkadaşlar, gerçek yıldızların altında, hani var ya yıldızların altında diye bir şarkı var gider. Şimdi gerçek yıldızların altından arkadaşlar sizlere çakma yıldızlardan bahsedeceğim. Yıldız rezaletinden bahsedeceğim. Evet, siz meseleyi anladınız. Yanlış da anlamadınız aslında. Gayet iyi biliyorsunuz. Var ya malum takımın yıldız takıntısından. Aslında Fenerbahçe'nin bu yıldız hastalığı ne zaman başladı biliyor musunuz? Bana göre hani Galatasaray 2012 yılında Kadıköy'de kayarak bir kupa kaldırmıştı, ıslak zemin üzerinde kayarak kupa kaldırmış, karanlık gecede kupayı kaldırmıştı ya arkadaşlar. İşte o gece her şey başladı. Yani Galatasaray'ın Kadıköy hatırasını gerçekleştirdiği günden itibaren, geceden itibaren onlarda bir yıldız takıntısı başladı arkadaşlar. Bir daha kurtulamadılar bu yıldız takıntısından. Pek de kurtulacak gibi görünmüyorlar. Yıldızların arkadaşlar biz altında, evet yıldızların altında sohbetimizi yapıyoruz ama böyle her gece yıldız rüyası görüp, her gün yıldız rüyası görüp de saçmalıklarıyla milleti eğlendirenleri de sizlerle paylaşmamak olmazdı. Gelin şimdi biraz bu meseleye dalalım. Diyeceksiniz ki abi bize ne el alemin yıldızlarından? Hayır arkadaşlar, o kadar basit değil. Bize ne değil demeyeceğiz. Çünkü siz bunlara meydanı boş bırakırsanız bunlar da oluşturdukları algılarla, yaptıkları ters bağlamalarla arkadaşlar hakları olmayan bir şeyi hakkıymış gibi alırlar. Aslına bakılırsa bu Kuşgiller ailesinde bu yıldız merakı bir hayli fazla. Hani bunların başka bir <laughs> daha iri kuş olanı var biliyorsunuz. O bu göğsünde şimdi 3 yıldız taşıyor ya. O taşıdığı 3 yıldız aslında hakkı olan yıldız değil. Daha o yıldızı alabilmesi için harbiden bileğinin hakkıyla, alnının teriyle alabilmesi için bir şampiyonluğa daha ihtiyacı var. 16 şampiyonlukları varmış. Pabucumun 16 şampiyonluğu. 2 şampiyonluğu Haluk Ulusoy döneminde gittiler federasyona. Ağladılar, sızladılar. Biz şunu yaptık, bunu yaptık. 2 yıldız hakkını federasyon reddetti abi. Haluk Ulusoy Federasyonu olmaz böyle bir rezalet dedi. Bunlara o 2 yıldızı vermedi. Ama bunlar ne yaptılar abi? O dönemin tahkimine gittiler. Tahkim kurulu Dedi ki biz veriyoruz yıldızı dedi. Yani federasyonun vermediği yıldızı federasyonun bir yan kuruluşu olan tahkim kurulu bunlara verdi. Böylece iki şampiyonluk Avanta'dan Lavanta'dan gelince bunlar şimdi göğüslerindeki yıldızı böyle haksız taşıyorlar. Yani pek helal bir yıldız değil ama onlara sorarsanız abi çok büyük takımlar attıkları zaman mangalda kül bırakmazlar. Abi gerçek yıldızlar burada bakın. 4 tane alın teriyle kazanılmış ilklerin, enlerin takımı 4 yıldızını takmış. Alnının teriyle, alnının akıyla kazanmış. Helal, helal yıldızlar burada arkadaşlar. Şimdi helal yıldızları gördük değil mi? Şimdi devam ediyoruz. Fenerbahçe özellikle bu yıldız meselesini işte 1959 öncesi, yani bugünkü manada lig kurulmadan önce işte mahalle arasında bir maç yapmışlar, şampiyon olmuşlar. İki maç oynamışlar, biri çekilmiş, biri maç yarıda kalmış. Her seferinde bir şampiyonluk, bir şampiyonluk yazdılar kendilerine. Yazdılar da yazdılar. Aynı dönem için işte Ankara başka bir şampiyonluk yazıyor. Ne bileyim Bursa, Diyarbakır, nerelerde bir takım varsa Trabzon, Trabzon, herkes o dönemlerde, o yıllarda kendilerini şampiyon ilan etmiş. Fenerbahçe'de mahalle arası turnuvalarda, gazozun oynanan maçlarda, kazanılan turnuvalarda kendine işte yıldız, yıldız, yıldız diye diye arkadaşlar bunlar kafayı yıldızlarla bozdukları için bunlar sadece bu bugünün meselesi değil. Yıllar önce arkadaşlar Aziz Yıldırım'ın o başkanlığı döneminde yine bu normal göğüslerinde hak ettikleri yıldız 2 iken abi böyle formalarına görebildiğiniz kadar yıldızlar koydular. Yani işin suyunu çıkardılar. Daha doğrusu suyunu çıkardılar denmez buna da işin bokunu çıkardılar, affedersiniz yani. İşin bokunu çıkardılar böyle. Bu formalarla abi bunlar maçlara çıktılar bakın. Görüyorsunuz değil mi? Futbolcuları önden arkadan bakın. Her tarafları yıldız olmuş adamların. Yıldızlarla dolu bir Fenerbahçe. Şimdi bunlar böyle çıktılar. Tutmadı tabii. İstedikleri o şampiyonluktu, yıldızlıktı, oydu, buydu falandı filandı. Alamadılar abi. Alamayınca İş gitti, sarpa sardı, sardıkça sardı. İşte biraz önce gösterdiğim o Kadıköy hatırası var ya, Kadıköy hatırasından sonra işte bir şekilde Galatasaray'ın önüne geçme, bazı şeyleri unutturabilme adına çırpınıp durdular, çırpınıp durdular. Neyse uzatmayalım. Öyle bir yere gelindi ki bunlar hiçbir şey alamayınca bir ara dediler ki biz yıldızsız çıkacağız dediler. Nitekim abi bu bir ara işte bu normal 2 yıldızla 3 yıldızla çıkıldı ya.
Bunlar sonra böyle yıldızsız formayla çıkmaya karar verdiler. Çıktılar da abi. Başkanları çıktı. Bu yıldızsız formaların mankenler yanında böyle tanıtımını yaptı. Bilmem. Büyük de bir böyle inanarak da yapıyor ha. Ya komik duruma düşüyorsun baba ya. Kimse de demiyor. Bakın abi yüzündeki ifadeye bakın. Adam zafer kazanmış gibi. Ama bunların yalayıcıları, yalakaları var ya abi. Onlar bunlara şey yapıyor, gaz veriyor. Baba ya senin hakkını nasıl yerler ya, yiyemezler ya. Sen koskoca Ali Koç'sun ya falan. Bunlar işte bir ara bu 3 yıldızla çıktılar. 3 yıldızla çıktılar. Sonra dediğim gibi yıldızsız formayla çıktılar. Sonra işte bu 5 yıldızlı logoya doğru ufak ufak gelme başladı. Az önce de gösterdiğim gibi önce <laughs> formalarına böyle görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın orada 5 yıldız değil mi? 5 yıldız komedisini oluşturdular. İşte böyle tişörtlere, formalara, oraya buraya abi hayalini gördüler. Ya senin 5 yıldızını kimse tescil etmemiş, kimse onaylamamış. Nasıl koyuyorsun? O zaman şimdi İstanbulspor'da çıkar der ki benim de 14 tane yıldızım var der. Buradan aşağı böyle koyar abi. Koyar 14 tane veya buradan böyle dizer abi. Ne olacak? Tesbih gibi dizer. Koskoca diyor Fenerbahçe yapıyor da diyor. Ben niye dizmeyeyim diyebilir. Karagümrük yılların takımı, o da dizebilir. Ama diyorum ya her şey burada koptu abi. Sen gider de böyle adamların duvarına Kadıköy hatırası yazdırırsan, he, adamların stadında, evlerinde, mabetlerinde kupayı kaldırırsan, şampiyonluk turu atarsan o da işte böyle ne yapar abi? 5 yıldızı çakar. Ama bu 5 yıldız meselesi şimdi bakın. Bunlar aslında şöyle bir tablo. Bir ara dediler ki biz yıldızsız çıkacağız dediler. Biraz önce de onu formalarda gösterdim. Ama ondan önce böyle 3 yıldızlı formayla çıktılar. Böyle 3 yıldızı kullandılar. Ondan sonra yıldızsız çıkacağız dediler. Yıldızsız da çıktılar. Bakın her sene bir karar değiştiriyorlar. Şimdi işi buraya getirdiler arkadaşlar. Yıldızlar altında ya. Ya gelin kardeşler bak yıldızlar böyle oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Yıldız dediğiniz böyle olur. Ama her yerden tokat yemek, her yerden böyle gol yiyip komik duruma düşmek adamların alışkanlığı haline gelince abi yapacak da çok fazla bir şey yok. Ve medya bilgilendirme demiş arkadaşlarımız ve gayet net bir şekilde de şöyle bir şeyi koymuşlar ki evet abi şu anda doğrusu bu. Öbürlerini koymaya gerek yok. Öbürlerinin zaten 3 yıldızı yok. Öbürlerinin şu anda yakasında 2 olması lazım. Çünkü onların da 14 şampiyonluğu var. Dolayısıyla hani 2 tane avanta aldılar ya. Bunlar da diyor ki şimdi küçük kuşgillerden <laughs> olanı ya onları var diyor, bizim niye yok diyor. Biz de istiyoruz diyorlar. Ha şimdi asıl zurnanın zart dediği yere geleceğiz arkadaşlar. Şimdi bunlar tabii federasyondan gittiler, dayak yediler, bilmem ne oldu, o oldu, bu oldu ya. Peki bunlar bir algı oluşturma durumundalar. Bir şeyler de yapmak istiyorlar. Peki ne yapacaklar abi? Bunlar Medya üzerinden bu algıyı oluşturacaklar. İşte el altından bak biz 3 işte 5 yıldızlı logolarla, formalarla bilmem neler oraya çıktık, buraya çıktık deyip arkadaşlar şunu yapacaklar. Millete bunu yedirecekler. Bu çakma yıldızları yedirecekler. Ve bunun içinde kullandıkları unsur medya oldu. Medyada bunların elinde oldukları için bunların da yayın organlarından biri. Bu göstereceğim Fenerbahçe televizyonu değil arkadaşlar. Bu işte malum spor kanalı olarak nasıl spor kanalıysa ben Galatasaraylılara diyorum bırakın kardeşim burayı izleyen bunlar Galatasaray düşmanı. Görüyorsunuz değil mi? Bilmem ne spor işte 5 tane yıldızlı logoyu fikstürde kullanmışlardı. Bakın orada zaten asıl kıyamet orada başladı. Önce fikstürde kullandılar. Fikstürden sonra işte böyle normal haber bültenlerinde kullanmaya başladılar arkadaşlar. Peki federasyon ne yapıyor? Bir de onu da gösterelim şimdi. Bakın federasyon hala bunların orada burada resmi yerlerde kullandığı Fenerbahçe'nin 5 yıldızlı logosunu, onların kendi çakma logo tabii bu. Bakın federasyon ne yapıyor? Logosuz. Demişlerdi ki federasyona biz şey kullanmayacağız, yıldız hakkımızı kullanmıyoruz demişlerdi. Şimdi bunları gördük arkadaşlar. Bunları gördük. Asıl mesele bu A-Spor denen kanal var ya. Bu kanalın rezaletleri var arkadaşlar. İşte oraya gelelim şimdi. Az önce de göstermiştim. Arkadaşlar buraya dikkatle bakın lütfen. Bu A-Spor denen kanal gördüğünüz üzere fikstür çekimiyle ilgili işte ilk hafta fikstürünü veriyor. Fenerbahçe ile ilgili kullandıkları logoya bakın. 5 yıldız abi. 5 yıldız. Ya kardeşim siz nasıl bir kanalsınız ya? Buna spor kanalı... Ha, gerçi bu spor kanalının başındaki tip hasta Fenerbahçeli. Yani Fenerbahçe'nin Rambo'su var ya, o bile daha tarafsızdır bu kanalın başındaki arkadaşlar. Ben biliyorum yani onun nasıl bir hasta Fenerbahçeli olduğunu. Adam her yerden aklı sıra bir şeyler çıkarmaya çalışıyor. Şimdi siz böyle amigoları getirip kanalların başına oturtursanız abi, ondan sonra da işte böyle bütün bültenlerde orada burada 5 yıldız muhabbetleri olur. Bakın arkadaşlar ya rezalet ya. Harbiden rezalet yani. Gördünüz değil mi? Şimdi bunun neresi tartışılır? Bakın. Haber bültenlerinde bunları kullanıyor. Tabii bu duruma ne yaptı Galatasaraylılar? Çok büyük tepki gösterdiler. Çünkü tamam kardeşim Fenerbahçe formasına, orasına, burasına almış 5 yıldızı koymuş, takmış, takıştırmış. Ama tarafsız olması gerekenler en azından algı oluşturma gibi bir düzenin içerisine girmemeleri lazım. Bunun üzerine Galatasaraylılar da ne yaptı arkadaşlar? Büyük bir titizlikle şunu yayınladılar. Dediler ki kardeşim izleme, izlettirme. Anlatabiliyor muyum? Yani peki doğru mu? Daha doğru değil ama sen Galatasaray'a bu kadar yanlış yaparsan, böyle bir algı oluşturmaya kalkarsan onlar da haklı olarak bunu yaparlar. Yaptılar mı? Yaptılar. Haklılar tabii. Niye böyle tarafsınız? Neden? Abi gerçek var ortada. Bakın burada ne diyor şimdi? Özellikle yukarıdaki metinle beraber koydum arkadaşlar. Haddinizi aşmayın, algıyla hukuki olmayan bir şeyi normalleştirmeye çalışmayın. Bu yük size ağır gelir. İnsanların sinir uçlarıyla oynamayın. Bir şeylerin maşalığını yapmayın diyor arkadaşlar. Hayırdır A-Spor diye de böyle bağlamış arkadaşlar. Haksızlar mı? Değiller. Ha, peki bu kanal ne yaptı? Bu kanal önce attı ortaya bunu. Aslında amaçlarına ulaştılar. İşte logo orada kullandılar, burada kullandılar. Bir tarttılar. Dediler ki bakalım bir tepki geliyor mu, bir şey oluyor mu diye. Böyle bunu yaptılar. Yaptılar yapmasına da tepki gelince hemen çevir gazı yanmasına getirdiler işi arkadaşlar. Logoyu kaldırmışlar. Ben görmedim. Gel öyle tweetler atmış arkadaşlar. Tepkiyi görünce şeyi kaldırdı diyor. Yıldız, 5 yıldızlı bu logoyu kaldırmışlar en azından bültenlerinde kullandıkları. Ve burada tabii şimdi enteresan şeyler var. Yıldızlarla ilgili bazı laflar var. Ben onların bir bölümünü okuyacağım sizlere. <laughs> Tabii başka şeyler de var da gösteremiyorum. Galatasaray'ın böyle 4 yıldızlı logosu var arkadaşlar. Önce onu Galatasaray'ınkini göstereyim de Fenerbahçe ile yaptıklarını gösteremiyorum. Bakın şimdi önce Galatasaray'ı göstereyim size. Galatasaray'la ilgili ya millette yaratıcılık var. Bakın şimdi böyle gösteriyorlar. Şimdi bakın bir, iki, ulan yandık ya, yandık. Vay anasını ya, ne gösterdik be. Göstermeyecektik arkadaşım, ne yapayım, elimizden kaçtı yani. Pardon. Hani şimdi onlar diyorlar ya, pardon diyorlar. Biz de pardon dedik. Şimdi diyeceksiniz ki lan Ersan Çelik mahsus pardon mardona yatıyorsun. Aslında bunu gösterdin diyecekler. Hayır ya, ben şöyle yapacaktım aslında arkadaşlar. Bakın böyle diyecektim. Ondan sonra ne yapacaktık arkadaşlar? Kaldırıyoruz ve böyle. Anladınız mı? <laughs> Şimdi arkadaşlar burayı geçtik. Evet. Bunlar böyle yapmışlar bu alemde. Şimdi diyor ki bir arkadaşımız işte Ali Koç Fenerbahçe'ye geldiğinden beri Fenerbahçe'nin bu 3. logosu. 3 yıldızlı logo kullanıldı, yıldızsız logo kullanıldı. Şimdi bu sezonda yıldız sempatisi geldi diyor. 5 yıldız diyorlar veya 3 farklı logo, 3 yılda 3 farklı logo. Burada tabii Galatasaray taraftarlarının daha çok A-Spor'a, A-Spor gelen tepkiler üzerine biraz önce söyledim ya, fikstür ekranındaki çakma yıldızlı FB logosunu kaldırdı diyor. Şimdi burada şöyle bir şey var.
Talimatlarla iş yapan kanalların tescillenmeyen ve daha önce reddedilen şampiyonlukları var gibi göstermesine müsaade etmeyin. Vakit kaybetmeden o kanal ve türevlerinin Galatasaray Kulübü ve Metin Oktay tesislerine girişini yasaklayın diyor. Şimdi biraz önce dedim ya, kardeşim sen bunu niye algı oluşturmak için yapıyorsun ve birilerine hizmet ediyorsun. Galatasaray taraftarları da diyor ki kardeşim diyor bunu yapanlara yasaklayın Galatasaray'ı diyor. Haksızlar mı? Haklılar. O yasaklamaktan ziyade biraz önce şunu söyledim. Bütün bunları yapanların ki sonuçta işin başındakiler ne yapar arkadaşlar? Bedel öderler. O zaman o bedeli kimin ödemesi lazım? O kanalın başındaki tipin, müdür diye geçinen kişinin ödenmesi lazım. Derhal onun görevden uzaklaştırılması lazım. Şimdi burada başka bir arkadaşımız aynen şöyle demiş. TFF'nin, devletin, bakanlığın kabul etmediği bir mevzuyu siz hangi hakla kabul edersiniz? Siz kimsiniz? Kime hizmet ediyorsunuz diye, hayırdır A-Spor diye sallamışlar. Haklılar, cuk diye oturtmuşlar. Bakanlık kabul etmiyor. TFF kabul etmiyor. Dediğim gibi devlet kabul etmiyor abi. Devletin bakanlığı kabul etmiyor. Peki siz nasıl kabul edersiniz? Evet bu böyledir diye Fenerbahçe tiyatrodan o yıldızları koymuş. Tabii utanmanız yok reziller demiş. Siz de bu skandallara sessiz kalıp bunları akredite ederseniz size de yazıklar olsun diye Galatasaray'a bir güzel sallamış haklı olarak Galatasaray taraftarları. Çünkü bu konuda Galatasaray'dan daha sert tepki gelmesi lazım. Şimdi bir başka arkadaş da şunu söylüyor. Tahkim kararı varken Spor Bakanı ve federasyon işi bitirmişken bu hakkı ve haddi kendinizde hangi sıfatla, hangi cüretle buluyorsunuz? Haddinizi aşmayın, kendinize gelin. Siz kendinizi kanundan, hukuktan üstün mü görüyorsunuz demiş arkadaşımız. Haksızlar mı? Değiller arkadaşlar. Ve devam. A-Spor bu sene zaten acayip bir şekilde FB güzellemesi yapıyor. Bence minare bir yerlerden çalındı, kılıfı hazırlanıyor. Fenerbahçe güzellemesi yaptıkları belli. Galatasaray antrenmanını basına açıyor. 2-3 dakika. Fenerbahçe, affedersiniz, futbolcusu kenarda çiş yapıyor. Onu bile canlı yayınlıyorlar. Tamamını veriyorlar. Şimdi bir başka arkadaşımız Fenerbahçe'nin çakma yıldızlı logosunu kullanan hiçbir haber kuruluşunu, hiçbir gazeteciyi Galatasaray'ın olduğu hiçbir ortama almayın demiş arkadaşımız. Bu tepki de çok da haksız sayılmazlar arkadaşlar. TFF'nin yıllar önce reddettiğini kanuni olmayan replika yıldızları kabul etmiyoruz. Replika yıldızlar replika çalma anlamında kullanılıyor. Çalma, taklit, çalma arkadaşlar. Burada bunlar böyle maalesef işte Galatasaray abi o yıldızları işte bu yıldızlarla, Podolski gibi yıldızlarla, böyle kupalarla oraya taktı. O gördüğünüz arkadaki yıldızlar arkadaşlar öyle geldi. Bakın Podolski de bunu gururla paylaşabiliyor. Elime geldi şimdi o fotoğrafı da özellikle sizlerle ben paylaşmak istedim. Arkadaşlar şimdi meseleyi anladınız değil mi? Neyi anlatmak istediğimizi, neyi konuştuğumuzu. Bunların derdi abi yıldız mıldız değil. Bunların derdi tamamen algı oluşturmak. Yani haber bültenlerinde orada burada bu yıldızları, bu çakma yıldızları kullanacaklar ve ondan sonra da abi tutacaklar. İşte bizim bakın yıldızımızı medya kullanıyor. Yasal hale geldi. O oldu, bu oldu diye. Ondan sonra millete yedirmeye çalışacaklar. Ben yeni bir takım burada şeyler var arkadaş. Bir tanesi şöyle demiş arkadaşlar. Tarih replika yıldızlar koyarak kendini büyük sananı değil, alnının akıyla kazanılan şampiyonluklar, tarihi zaferler ve niceleri sayesinde büyük olanı yazar. İyi ki Galatasaraylıyız demiş arkadaşlar. Şöyle bir şey var orada. Bunu bir kere daha okuyalım. Bakın şimdi burada yıldızlar var ya arkadaşlar. Tarih diyor. Tarih. Replika, replika çalma, <laughs> hırsızlama, replika yıldızlar yani taklit bir yerde çakma yani onu anlatmaya çalışıyor. Tarih replika yıldızlar koyarak kendini büyük sananı değil, alnının akıyla kazanılan şampiyonluklar, tarihi zaferler ve niceleri sayesinde büyük olanı yazar demişler arkadaşlar. Doğru mudur? Doğrudur. Bakın arkadaşlar bu yıldızlar böyle kupalarla geliyor değil mi? Böyle kupalarla geliyor. Bunları görmek lazım. Göremeyenlere de göstermek lazım arkadaşlar. Allah akıl fikir versin. Yine bir başkası kanuna, yönetmeliğe aykırı olan hiçbir hukuki dayanağı olmayan 5 yıldızlı Fener armasını 85 milyonun seyrettiği kanaldaki 85 milyon o kanalı seyretmiyor. Orada bir fazlalık var. Görmek istemiyoruz diyor. Görmek istemiyorsanız arkadaşlar tepkinizi koyarsınız. Yani o kanal, malum o kanal tabii başka bir amaç peşinde koşuyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç Türkiye'de ortamı gerginleştirmek istiyor. Tabii şampiyonluk normal yollarla bu sene Fenerbahçe'ye zor gelir arkadaşlar. Ve onlar da işte biraz kendi holdinglerinden medya kuruluşlarına işte tabii bir takım imkanlar sağlanıyor. Amaçları kaos oluşturup taraftarlar arasında kavga çıkarıp medyada buna çanak tutuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bir başkası da bu ülkenin federasyonu var, kurulları var, karar verildi, gereken açıklamalar yapıldı. Kime göre, neye göre o yıldızları eklediniz diyor arkadaşlar. Doğru soruyorlar.
Spor Bakanlığı ve TFF Orgun geçersiz saydığı FB'nin tescil edilmeyen 5 yıldızlı logosunu kullanan A Spor haddini bil. Bunları ne Florya, Metin Oktay tesislerimize ne de stadyumumuza sokmayın diye özellikle uyarıyorlar arkadaşlar. Yine Fener'in uyduruk hayali 5 yıldızı neye göre demişler, neye dayanarak, kime göre paylaşıyorsunuz? Bu ülkenin kanunları, yasaları, nizamları var. Çıkın Türk halkından özür dileyin. Bu A Spor'a yönelik eleştiriler yapılıyor arkadaşlar. Bir arkadaşımız da şunu söylemiş, biraz önce göstermiştim logoda, fotoğraflarda göstermiştim. A Spor'u TV listesinden siliyoruz ve sosyal medyada tüm uygulamalardan takipten çıkarıyoruz. Var mısın Büyük Galatasaray taraftarı? Zaten arkadaşlar mesele şey değil ya. Onları çıkarmak, izlememek falan değil. Ama bu işin başındakileri, bu işin tezgahlayıcılarına meydanın boş olmadığını göstermek lazım. Onlara haddini bildirmek lazım. İzlememek mümkün değil tabii. İzleyeceksiniz bir şekilde bu işler öyle ya da böyle bilinecek. Ama gerçeği de herkesin biliyor olması lazım. Gerçek nedir arkadaşlar? Gerçek budur yani. Gerçek son yıldız güncellemesi böyledir. Ha, onlar kendilerine göre, kafalarına göre bu yıldızları işte varmış gibi gösterirler. Kuyruk acıları Kadıköy hatırasından geliyor. Şimdi Galatasaraylılar, bütün Galatasaraylılar Fener'in bu çakma yıldızlarına izin vermesinler. Siz izin vermediğiniz zaman zaten hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Zaten olmamalı da ya, olmamalı ya. Onlar da biraz haddini bilmeli arkadaşım yani. Bu kadar dalga dümen, neyin peşindesin? Olsa ne olur, olmasa ne olur o yıldızlar, değil mi? Olsa ne olur, olmasa ne olur ama onlar geliyorlar, germeye de devam edecekler. İşte tablo burada arkadaşlar. Ayıptır, yazıktır, günahtır diyelim. Ve bu noktayı da böyle bir kere daha elden geçirmiş olduk. Ve işin özü şu: siz gerçek Galatasaraylılar zaten bu çakma yıldızlara, bu replika <laughs> yıldızlara izin vermezsiniz. Kafa bulun arkadaşlar, dalga geçin ama burada gerçek yıldızlar burada işte arkadaşlar. Gerçek yıldızlar burada. Noktayı koyma zamanı geldi. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bu konu böyle biraz önemli olduğu için arkadaşlar anlatmak <laughs> istedim. Aklıma tabii deminki o şey geldi. Ha, inanın bana o hani göstermeyecektim onu. Hani Galatasaray'ın tık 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 4 tane yıldızı geliyor. Bunların da yıldızları geliyor. Araya başka bir görüntü giriyor. O biraz elden kaçtı. Yani uyanıklık yaptığımı falan zannetmeyin. Ama bu tabii sosyal medyada dolaşıyor. Herkes görüyor tabii. Yapacak da çok fazla bir şey yok. Diliyorum, umuyorum ki Fenerbahçe'nin başkan ve yöneticileri Fenerbahçe'nin büyüklüğüne, geçmişine, tarihine daha uygun, anlaşılabilir davranışlar içerisinde olsunlar. Hayal görmesinler. Lig 59'dan bu tarafa doğru kuruldu. O zaman Beşiktaş'ı eleştiriyorlardı. Beşiktaş'tan ne farkınız kalır ki arkadaşlar? Arkadaşlar bu sohbete noktayı gelin dilerseniz Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım'ın özellikle Beşiktaş'ın aldığı bu iki yıldız var ya, iki yıldızı da içine konu alan bir sohbeti var, bir açıklaması var, bir kongrede mi, divanda mı? Dilerseniz şimdi onu bir dinleyelim. Bakın ne diyor.
Diyor ki iki yıldız ilave ettiler. Ya 1959'da hesap, kitap, matematik hiçbiri sığmıyor bir yere. 1959 yılında lig başlamış ve bu ligin şeyine göre şampiyonlar belli. İşte biz 19'da, Galatasaray 20, işte onlar aslında 13, işte Bursa, Trabzon bilmem ne. Belli yani bu statü. Bunlar gittiler. Bu ligin prosedürünün başlatmasından sonraki 59'dan önceki yıllarda iki yıl şampiyon olmuşlar. Sosyal medyada veya dostlarımız şunu söylüyorlar. Ya biz de müracaat edelim, yıldızları alalım filan gibi. Yani burada zorbalıkla yapılan bir operasyon vardır. Kanuni bir iş yoktur. Yönetim kurulu, Federasyon Yönetim Kurulu Haluk Ulusoy verememiştir. Tahkim kuruluna götürmüşlerdir. Orada tahkim kuruluna bir bahaneyle halletmişlerdir, işi çıkarmışlardır yani. Ya 59'dan bu tarafa sığmıyor. Nereye koyacaksınız bunu? Bir acayip acayip işler işte. Ondan sonra diyorlar ki duruşumuz var. Ya duruşunuz varsa gidin iki yıldızı iade edin ya. Yıldızla bir şey olunmaz ya.
Evet, şimdi Aziz Yıldırım Beşiktaş'a böyle <laughs> abi gol gibi sallıyor, tamam mı?
Yıldız insana hiçbir şey kazandırmaz.
İşte diyor Yıldız'la diyor bir şey olmaz diyor, duruşumuz var, bilmem neyimiz var diyor. O zaman gidin diyor iki yıldızı diyor iade edin diyor. Ben 59'dan bu tarafa diyor o iki şampiyonluğu koyacak yer bulan, doğru söylüyor. Peki emmi onu bulamıyorsun da senin takım, senin başkanın baksana 5 yıldız takıyor. Adamlar hiç olmazsa 2 tane şampiyonluk alıyorlar. Seninki 8 mi 9 tane istiyor. 5 yıldız istiyor. Amaç tabii Galatasaray'ın dördü var ya, Galatasaray'ın bir üstüne çıkabilmek. Galatasaray'ın üstüne çıkarlarsa oh mutlu olacaklar. Mutlu mutlu. Mesut mutlu. Bahtiyar olacaklar abi. Ya işte en güzel cevabı Aziz Yıldırım veriyor. Bize artık susmak düşer arkadaşlar. Yıldız komedisine Aziz Yıldırım noktayı koydu. Beşiktaş'a salladı ama dönüp dolaşıp bir yerde kendisine çakmış oldu diyelim. Çakma yıldızlara müsaade etmeyi sevgili kardeşlerim, abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Paylaşımı da unutmayalım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.